We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used.
08 09 2022. Bu akşamın ilk sarı kanadı. Müthiş balık. Ey yaşa!
Harika balık. Güzel güzel bir sarı kanat.
Müthiş.
Mantarlı dip oltasına vurdu. Bayağı 8-10 tane de kaçırdık. Değil mi Levent abi?
Evet, evet. Bayağı balık kaçırdık. Bunu da alt çeneden aldın. Ağızdan alsan alamayacaktın. <laughs> Hey yaşa Yalçın Sili.
Evet.
Müthiş.
Peşinde olan herkese rast gelsin.
Rast gelsin. Evet. Süper balık. Çok güzel boy.
Sakin ol. Ay maşallah.
Oy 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 oy.
Yukarıya git, yukarıya.
Bu bir şeye
Düşürmeyelim.
az önceki gibi uçurumun kenarına düşmesin.
Ay maşallah, maşallah.
Bak bu güzel işte.
Harika balık.
Bak alt çene var ya, bak alt çene. Buraya takıldı mı çıkmıyor işte. Evet. Müthiş balık.
Evet, gecenin kralı geldi.
Müthiş bastı bir anda.
Şöyle bakalım. Maşallah.
Evet. Çinekop takımlarımız mükemmel iş yapıyor. Gördün mü lan?